Ria tipi kıyılar. Nerede değindik biz Ria tipi kıyılara? Epirojenezde bahsettik arkadaşlar. Epirojenezde. Ne dedik burada? Eski akarsu vadilerinin deniz altında boğulmasıyla. Yani o zaman biz epirojenezde nerede konuştuk bunu? Transgrasyon olayında konuşmuştuk, unutmuyoruz. Tanımınızı bilmenizi istiyorum. Eski akarsu vadilerinin buzul altı, sular altında daha doğrusu boğulmasıyla oluşan kıyı tipleridir. Ülkemizde nerede? İstanbul ve Çanakkale boğazlarında. Diğeri nerede arkadaşlarım? Menteşe yöresinde. Unutmuyoruz. Epirojenez olaylar sonucu özellikle transgrasyon sonucu oluşuyor. İstanbul, Çanakkale ve boğazları ve Menteşe yöresi Ria tipi kıyılar vardır. Klanklı kıyılar. Bakın klanklı kıyı deyince aklımıza kim gelecek? Kalkerli kayaçların olduğu yer. Kalkerli kayaçlar ülkemizde neredeydi? Akdeniz bölgesinde. Peki bu klanklı kıyılar nerede olacak? Mersin Silifke arasında. Lütfen yerlerini bilelim ve bir de klank kalker kıyaslamasını unutmayalım. Bir diğer kıyı tipimiz Dalmaçya kıyıları. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde arkadaşlar. Bakın şuradaki adaların sular üstünde kalması sonucu benek benek oluşan şekillere biz dalmaçya diyoruz. Bunun dünyadaki en güzel örneği Adriyatik Denizi'nin olduğu Hırvatistan kıyılarında. Bakın Adriyatik Denizi nerede? Hemen şurada çizmeye çalışalım. Şu bizim için kim olsun? İtalya olsun arkadaşlar. İtalya'nın şöyle yaptığımız zaman şurada Hırvatistan falan var. Şu arada bizim için Adriyatik Denizi oluyor ve bu kıyılarda dalmaç tipi kıyılar buralarda. Peki ülkemizde nerede? Kaş, Kalkan çevresinde biz bu dalmaç tipi kıyıları görüyoruz. Limanlı kıyılar. Bu limanlı kıyılar arkadaşlar bakın kıyı okları ne yapıyor? Önünü kapatıyor. Böylelikle arkadaşlar bakın kıyı oklarının önünü kapatmasıyla limanlı kıyılar oluşuyor. Biz bu limanlı kıyıları anlatırken sizlere şunu hatırlatacağız. Diyeceğiz ki burada kıyı set gölleri oluşuyor. Kıyı set göllerinin olduğu yerlerde biz limanlı kıyılardan bahsedeceğiz. Peki bu kıyı set göllerinin diğer çeşidi kimdi? Lagünler. O zaman toparlıyorum. 1. Lagün. 2. Kıyı set gölü. 3. Bizim için limanlı kıyılar diyorsa hepsi aynı yerde. Peki ülkemizde biz bunları nerede bahsetmiştik? Küçükçekmece ve Büyükçekmece gölleri. Terkos, Durusu gölleri. Bunlar neredeydi? Marmara bölgesinde yer alıyordu. Lütfen unutmayalım. Fiyort ve Skyar tipi arkadaşlar kıyılar. Şimdi bakın bunlar da şöyle eski akarsu vadilerinin buzul vadilerin altında kalmasıyla bir kıyas yapalım hemen. Biz Ria için ne demiştik? Akarsuların Nerede kalacaktı? Deniz altında kalmasıyla ne oluşmuştu? Riyalar oluşmuştu. Akarsuların buzul altında kalacaksa bunun sonucu kim oluşacak? Fiyortlar oluşacaktır arkadaşlarım. Bizim ülkemizde bunlar var mı? Türkiye'de bunlar yok. Türkiye'de fiyortların, skyerlerin olmama sebebi nedir? Matematik konumdan dolayıdır. Mercan kıyıları. Mercan kıyıları arkadaşlar tropikal kuşakta. Hatta mercan denizleri var. Nerede? Avustralya'da. Avustralya'nın kuzeyinde mercan denizlerine rastlıyoruz. O zaman bu da bizim için Türkiye'de yoktur diyeceğiz. Haliç ve Vat kıyıları. Ülkemizde yine Haliç ve Vat kıyıları yok arkadaşlarım. Bunlar gelgitin etkili olduğu yerlerde oluşacaktır. Özellikle baktığımızda bakın deniz ne yapmış? İçe doğru bir sokulum yapmış. Deniz içe doğru bir sokulum yapıyorsa biz buna Haliç diyoruz ve ülkemizde yok. O zaman toparlayalım. Fiyort, Skayer, mercan kıyı tipleri matematik konumdan dolayı, Haliç, Vat gibi kıyılarsa özel konumdan dolayı ülkemizde oluşmuyor. Bunu bilmenizi istiyorum. Önemlidir. Ülkemizde arkadaşlar iç denizlerle çevrili olduğundan dolayı bizde gelgit yok. Gelgitin olma sebebi neydi? Bizim okyanus yok ülkemizde. Gelgit yoksa burada ne oluşacak doğal olarak? Deltalar meydana gelecek. Bunu da unutmuyoruz.